Terörle mücadeleyi engellemek, terörizmin değirmenine su taşımak, terör örgütlerine can suyu vermek için devamlı faaliyet halinde bulunan siyasi partilerin işin özünde bir numaralı milli güvenlik tehdidi haline geldiklerini görmek, bunların maskesini indirmek zorunluluktur. Meselenin can alıcı noktası şudur ki, Türk tarihinin kahramanlık zincirini kırmak için fırsat kollayan siyasi parti ve sivil toplum örgütü kisvesine bürünmüş odakların adalet, demokrasi, ekonomi, özgürlük, hukuk, insan hakları gibi kavramları sık sık telaffuz etmeleri, kahredici sahtelik olduğu kadar yalan ve riya numunesidir. Bize düşen samimiyetle sahtekarlığı tefrik etmek, nihayetinde halkın, hakkın, hakikatin yanında durmaktır. Türkiye'nin ayağından çekiştirenler boş durmuyorlar. Nitekim yıkım ve ihanet lobisi oldukça faaldir. Fitnenin birisi biterken diğeri başlamaktadır. Dezenformasyon, manipülasyon, spekülasyon, itibar suikastleri, algı operasyonları, çarpıtılmış haberler, subjektif yargılar, kara propagandalar, iftira kampanyaları mesafe almakta maalesef insan ve toplum hayatını zehirlemektedir. Sayın Cumhurbaşkanımızın sağlığıyla ilgili yayılmak istenen ahlaksız tezviratlar, bunu fırsat bilip Borsa İstanbul'da oyunlar oynayan, döviz piyasası üzerinde baskı oluşturan iç ve dış husumet cephesinin varlığı gözümüzden kaçmayan alçaklıklardır. Siyasi, ekonomik ve diplomatik saldırıların cesameti yaygınlaşmaktadır. Türkiye'nin sırtına hançer saplamak için fırsat kollayanların, 2023'ün ve mütakip yılların umutlarını karartmak niyetiyle ortam yoklayanların her karanlık yola, her kirli yönteme müracaat ettikleri açıkça görülmektedir. Adına millet denen ittifakı denen, gerçekte ve kesinlikle zillet ittifakı olan hastalıklı siyasi bünyenin ana ve ara ortakları Türkiye'nin önünü kesmek, Türk milletinin tarihi haklarını sekteye uğratmak için sanki yarış halindedir.
CHP yönetimi terörle mücadeleye hayır diyerek tarihin en büyük kırılmalarından birini yaşamıştır. HDP'nin kafesine giren CHP resmen patlamış, etrafı pis kokular sarmıştır. CHP yönetimi PKK'ya, YPG'ye, PYD'ye evet, Türkiye'ye hayır demiştir.